Küresel ısınmayı önlemek için ağaçları kesmeyelim, yerlere çöp atmayalım, doğamızı koruyalım. Çöpleri çöp kutusuna atalım. Temiz çevre, temiz dünya.
Küresel ısınma çok önemlidir. Lütfen bunu durdurmak için çevremize çöp atmamalı, ağaçları kesmemeli ve elektrikli araba kullanmaya dikkat edelim.
Küresel ısınmanın en belirgin etkisi kutuplardaki buzulların erimesi. Buzulların erimesiyle birçok kara parçası sular altında kalacak. Bitkilerin üçte biri, hayvanların dörtte birinin soyu tükenecek. İnsanlar susuz kalacak. Lütfen bana kulak verin. Hem kendinizi hem de beni kurtarın.
Birçok canlıya ev sahipliği yaparken bölgesel yağışın düzenlenmesine yardımcı olur. Ayrıca milyonlarca insana besin, ilaç ve içme suyu sağlayan yaşamsal kaynaklardır. En önemlisi de ormanlar küresel ısınmaya yol açan karbondioksit gazını büyük ölçüde emerler. Size düşen görev ormanları koruyun, ağaç dikin. Çünkü dünya yeşillendikçe küresel ısınma yavaşlar.
İklim için harekete geçin. Kirliliği durdurun. Temiz enerji istiyoruz. Temiz hava solumak istiyoruz.
Nefesim gittikçe daralıyor. Nefesime nefes ol. Küresel ısınmaya dur de.
Küresel ısınmayı önlemek için benden bol bol dikin, beni kesmeyin.